Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra haftalık piyasa analizimize hoş geldiniz. Ee, her analizde olduğu gibi yine birinci videomuzda e, dolar endeksini, VİX korku endeksini ve A B D tahvil faizlerini inceleyeceğiz. Geçtiğimiz hafta e, F E D toplantısı vardı. Faiz sabit bırakıldı ve önümüzdeki süreçteki faiz kararlarını isterseniz önce onunla başlayalım. Daha sonra ekonomik takvime bakalım. Daha sonra da belirttiğim ürünlerin teknik analizini yapalım arkadaşlar. E, F E D faizleri sabit bıraktı. E, Mart ayına baktığımız zaman yaklaşık kırk beş gün e, var bunun için arkadaşlar. yüzde seksen üç oranında yine faizlerin sabit kalacağı ile ilgili, ilgili bir beklenti var. Bu hafta tarım dışı e, istihdam verisi var. E, bu e, şöyle söyleyelim, bu faizlerle ilgili beklenti oranını değiştirecek bir veri arkadaşlar. Şayet tarım dışı istihdamda çok ciddi bir düşüş olursa bu beklenti de revize edilebilir. E, bunu da e, birazdan zaten ekonomik takvimde e, göreceğiz beklentiler neler arkadaşlar. Şu anki faiz beklentilerine baktığımız zaman Mayıs ayında da aslında faizin sabit kalacağıyla ilgili beklentinin yüksek olduğu yüzde elli altı oranında görüyoruz. Yani Mart ve Mayıs aylarındaki toplantıdan e, sanki faiz sabit kalacakmış gibi. Zaten piyasa e, bir süredir e, yani böyle belirsiz, isteksiz bir görüntüdeydi. E, bu da e, önümüzdeki Mart ve Mayıs aylarındaki e, faiz beklentilerinin e, yani faiz indirimiyle ilgili beklentilerin e, azalmasından dolayı e, piyasada bir belirsizlik vardı. Haziran'a baktığımız zaman Haziran'da sanki bir faiz indirimi beklentisi e, var. Yani faiz indirimi olacakmış gibi. Yani şu an şu an önümüzdeki verilere baktığımız zaman Haziran ayına kadar bir faiz indirim beklentisi yok arkadaşlar. Ya da faizin indirilmemesiyle ilgili beklentiler daha yüksek diyelim. E, Temmuz'a bakalım. Temmuz'da Temmuz'da yine bir sabit görüntü var. Yani Haziran'da faiz indirirse Temmuz'da sabit kalabilir. Eylül'e bakalım. Eylül ayında yine bakın sabit kalması ile ilgili beklenti devam ediyor. Ekim'e baktığımız zaman Ekim'de evet bir virgül yirmi beş baz puan daha. Aralık'a bakalım. Evet. Aralık'ta da yani şöyle bu yıl içerisinde önümüzde elli baz puanlık bir indirim e, görünüyor şu an itibariyle e, baktığımız zaman ama arkadaşlar bu veriler değişecek. Yani e, şöyle söyleyeyim, işsizliğin artması, tekrar e, ekonomide bozulmalar, istihdamın azalması gibi veriler ya da enflasyonun düşmeye devam etmesiyle ilgili veriler bu beklentileri değiştirecek. Ama şu an baktığımız zaman iki bin yirmi beş yılı içerisinde elli baz puanlık bir faiz indirimi e, görüntüsü var. Ekonomik takvimde bu hafta bizi neler bekliyor? Bu hafta e, oldukça önemli bir hafta. Ayın ilk haftası olacağı için e, tarım dışı istihdam verisi var. Türkiye tarafında evet TÜFE verileri var. Bu önemli. Bizim piyasamızı ilgilendiren bir veri ama e, biz şöyle genel piyasaya baktığımız zaman pazartesi günü P M I verileri var A B D tarafında. Bunlar e, kısmi dalgalanmalara neden olacak arkadaşlar. Bostic'in konuşması yine pazartesi günü. Salı gününe baktığımız zaman JOLTS, Bostic ve Daly'nin konuşmaları var. JOLTS önemli. Bir miktar piyasada dalgalanmalara neden olabilir. JOLTS'taki düşüş dolar endeksini düşürecek e, bir veri olabilir. Ama şöyle söyleyeyim. Bunlar dalgalanmalara neden olacak arkadaşlar. Şuradaki P M I verileri de dalgalanmalara neden olacak. Çünkü piyasa Cuma gününe odaklanacak. Cuma günkü tarım dışı istihdam, işsizlik oranı ve saatlik kazançlar verisine bakacak. Çarşamba günü neler var? Ee, özellikle A B D verilerine bakıyorum arkadaşlar. A D P var. A D P evet. Ya tarım dışı istihdamın öncü verisi bu arkadaşlar. Burada bir yükseliş var. Ama geçen mesela bu düşmüştü. Tarım dışı istihdam yükselmişti. Bu çok fazla bize fikir vermiyor. Onu söyleyelim. Ee, bakalım. Yine P M I verileri var. Evet, çarşamba günü de dalgalanmalara neden olacak veri var. Bowman'ın konuşması yine bunlar dalgalanmalara neden olabilir. Perşembe günü işsizlik haklarından yararlanma verisi bir miktar yükseliş var. Ee, şöyle cuma gününe bakalım. Waller'ın konuşması var. Daly'nin konuşması var Perşembe günü. Yine yine önümüzdeki hafta oldukça hareketli, veri açısından hareketli bir hafta arkadaşlar. Şöyle cuma gününe bakalım. Cuma günü nelere dikkat edeceğiz? Arkadaşlar ortalama saatlik kazançlar. Ortalama saatlik kazançların e, düşmesi enflasyonist baskıyı azaltır. Faiz indirim beklentisini arttırır. E, ortalama saatlik kazançların yükselmesi enflasyonist baskıyı arttırır ve dolar endeksini yükseltir. Yani bunu bu şekilde takip etmemiz lazım. Tarım dışı istihdama baktığımız zaman iki yüz elli altı binden yüz elli dört bine bir düşüş beklentisi var. Şayet bu gerçekleşecek olursa bu piyasa için oldukça önemli bir veri ve dolar endeksini e, düşürecek bir veri olur arkadaşlar. Yani şu tarım dışı, tabii bununla birlikte ne olması lazım? İşsizlik oranı dört nokta bir ama e, şayet dört nokta iki gibi bir veri gelecek olursa tarım dışı istihdamı destekleyeceği için, yani tarım dışı istihdamın, istihdamdaki beklenti de karşılanır ise, yani bu birbirini destekleyecek veri olacağı için o zaman güzel bir e, dolar endeksinde güzel bir düşüş bekleriz ve piyasada bir rahatlama olur. Yani bu çok önemli arkadaşlar. Şu e, iki veri özellikle işsizlik oranı ve tarım dışı istihdam zaten Fed'in e, özellikle takip ettiği iki veri arkadaşlar. Tabii ortalama saatlik kazançlarda Cuma günü e, piyasaya yine etki edecek veriyi. Her şeyin çok güzel olması için ne olmalı? Her şeyin çok güzel olması için, yani dolar endeksinin düşmesi, piyasanın rahatlaması için ortalama saatlik kazançların düşmesi gerekiyor. Tarım dışı istihdamın düşmesi gerekiyor. İşsizlik oranının yükselmesi gerekiyor ki o zaman piyasa adına çok güzel şeyler olsun. Ama cuma gününe kadar arkadaşlar piyasada Gitgeller olacaktır. Riskli bir hafta, onu söyleyelim. Evet. Ekonomik takvim bu şekilde. Bowman'ın konuşması var. Ee, ama yani bence artık veri açıklandıktan sonra çok da Bowman'ın konuşması önemli olmayacak. Ee, Cuma'ya odaklanacağız diyelim. Ee, faiz oranlarına baktık. Ekonomik takvime baktık. Şimdi geldik. İsterseniz dolar endeksini bir analiz edelim. Dolar endeksinde ne oldu? Dolar endeksinde yüz altı nokta yedinin üzerindeki e, haftalık kapanış. Ee, geri geldik sonra ama şöyle haftalık grafikte bakalım. Şurada bir kapanış aldık, geri geldik ama burada retestini yapıp alıcı buldu ve e, şöyle bir riskten bahsetmiştik. Şayet yüz altı nokta yedinin üzerinde haftalık kapanış almaya devam ederse yukarıdaki yüz dokuz buçukla yüz on bir arasındaki bölgeye kadar gidebilir demiştik. Evet, buraya gittik. E, buradan bir satış geldi. E, geçen haftada e, toparlanma oldu. Yani şöyle günlük grafikte dört saatlik grafiklere baktığımız zaman yukarıdaki direnç bölgemizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle e, nereye kadar tepki devam edebilir? Bir ihtimal tekrar bir şöyle yüz dokuzlu bantlara doğru, yani şu seviyeye doğru bir e, tepki devam edebilir. Hatta yani tarım dışı istihdam verisi öncesi buralara gelirsek, yani yukarıdaki tekrar yüz dokuz buçukla yüz on bir bandına gelip e, tarım dışı istihdam verisini buralarda karşılayıp istihdam verisi de beklentileri karşılayacak şekilde düşük gelirse arkadaşlar, o zaman tekrar yüz dokuz buçuk ile yüz on bir arasından sert bir şekilde dolar endeksinde bir geri çekilme görebiliriz. Yani tekrar yukarıyı deneme riskimiz var. Şöyle söyleyeyim. Tekrar buralara doğru bir yükselme riskimiz var. E, yüz dokuz daha da zorlarsa yüz dokuz buçuk ile yüz on bir arası zaten bölgemiz. E, ama şöyle erken fiyatlamalar olursa, yani erken fiyatlamalar olur. Yani bak şöyle bir yukarıya hareket yaptım, ondan sonra aşağıya geldi diyelim. Peki cuma gününe kadar buralara gelip, yani şu aşağıdaki bölgeye gelip yüz beş buçukla yüz altı buçuk arasındaki bölgeye gelir. Ee, burada tarım dışı istihdam bekleneni vermesi, o zaman buradan yukarı doğru bir hareket olur. Yani iki şekilde bir e, senaryo takibi yapılacak. Yukarıya giderse evet, tarım dışı istihdam verisi e, beklentileri karşılayacak şekilde olursa buradan bir dönüş. Önce aşağıya gelirse o zaman e, ya biz zaten yeterince fiyatladık ama bizim beklediğimizi vermedi. Buradan yukarı doğru bir tepki olur. Peki e, yani dolar endeksinin artık kalıcı bir şekilde düşmeye başlaması için ne gerekli? yüz beş buçuğun altında bence net bir haftalık mum kapanışı görmemiz lazım ki e, şu haftalıkta yukarı yönlü oluşan şu dalga hareketi artık son bulsun. Yani şu dalga hareketini son bulduracak hareket ne arkadaşlar? yüz beş buçuğun altındaki haftalık kapanış. O zaman şu iki alan arasındaki bölgeye tekrar gireriz. Yani bizim hareket alanımız burası olur. Şimdilik hareket alanımız şu üst bölge arkadaşlar.
E, bu hafta oldukça e, kritik diyelim. Çünkü bu hafta gelecek veriler faiz beklentilerini, faiz indirimiyle ilgili beklentileri de tekrar revize ettirecektir arkadaşlar. Dolar endeksinde o zaman yukarıda yüz dokuz buçuk ile yüz on bir bölgesi direnç bölgesi, aşağıda da yüz beş buçuk ile yüz altı buçuk arası destek bölgesi. İşin özeti bu arkadaşlar. Dolar endeksini genel perspektifte değerlendirdiğimiz zaman. Şimdi V I X tarafına bakalım. V I X tarafı neyi ilgilendiriyor? A B D endekslerini ilgilendiriyor arkadaşlar. V I X'teki şöyle söyleyelim, dört saatlik grafikte V I X'i incelediğimiz zaman on altı üzerinde A B D endekslerinde bir düzeltme yaptırıyor demiştik. Şöyle bakın burada arkadaşlar on beş seksen on altı diyelim. Yani on dört buçuk ile on altı arası bir destek bölgesi. E, burayı daha önce denedi. Yani şu bölgeyi, ara bölgeyi kaldırırsak, ara bölge kısa vade için tutuyorum ben ama e, nere arasında gidip geliyoruz? Yukarıdaki yirmi iki altmış ile yirmi üç yirmi, yirmi üç otuz pardon, yirmi iki altmış, yirmi üç otuz arasıyla aşağıda da on dört buçuk ile on altı arasında bir piyasa hareketi var. Yani şu bölgeye doğru salınımda A B D endekslerini alıyorlar. Buradan yukarı yönlü tepkilerde bir düzeltme sürecine girmiş oluyor. Burada bakın aşağı gelirken alıyorlar, yukarı giderken satıyorlar. Tekrar aldılar. Sonra burada bir düzeltme aldı. Cuma günü gördük bu düzeltmeyi. E, epey e, yirmi bir dokuz yüzlerden yirmi bir dört yüz ellilere kadar falan bir satış geldi burada şu hareketten dolayı. Yani destek bölgesine tepki aldığı zaman da A B D endekslerinde kısa süreli bir düzeltme hareketi görüyoruz arkadaşlar. Ee, işlerin yoluna girmesi, yani A B D endeksleri yeni zirveler yapması için ne gerekli? O V I X'in on dört buçuk altında gün kapanışları alması lazım. En azından aşağıdaki on ikili bantlara çekilebilmesi gerekir ki A B D endeksleri yeni zirve görsün. Ee, şimdilik on dört buçuk ile on altı arası destek, buraya doğru geri çekilmelerde endeksleri alıyorlar. Buradan yukarı tepkilerde de endekslerde düzeltme yapıyorlar diyelim. Bir de tahvil faizlerine bakalım. Tahvil faizleri arkadaşlar, e, o da piyasada şu an çok fazla etki etmese de e, etkili olduğu dönemler oluyor. E, dört kırk sekiz ile dört elli beş arası destek. Yukarıda da dört seksen ile kabaca dört seksen kaç burası? dört seksen sekiz mi? dört seksen sekiz. dört seksen dokuzda diyebilirsiniz. Yukarıda burası direnç bölgesi. Bu iki bölge arasında. Peki e, tahvil ne olursa piyasa rahatlar. Ne olursa arkadaşlar, ne olursası şu dört kırk sekizlerin altında dört saatlik ve üzerine günlük kapanışlar alabilirse tekrar aşağıdaki bölgeye doğru çekilir. Yani aşağıdaki bölge neydi? dört yirmi ile kabaca dört otuz dört arası buraya doğru bir çekilme olur. dört kırk sekiz aşağıya kırabilirse şu an destekte, bakın dikkat edelim. Destekte. Peki veri öncesinde böyle bir yukarı doğru tepki alıp tekrar veriyle birlikte aşağıya çekilme. Yani E, destekte veriye girdi ve veriye olumlu geldi. O zaman kırdırırlar arkadaşlar. E, veri öncesinde aşağıya kırdık. O zaman nereye kadar? Aşağıdaki bölgeye çekilir. Veriyi fiyatladığı için veri beklentileri karşılaması buradan tekrar yukarı tepki alır. Yani senaryo yazmaya çalışıyoruz ama şu an için bir şey söyleyemiyorum arkadaşlar. Erken fiyatlama yapar yapmaz piyasa bununla ilgili bir şey diyemiyorum. dört kırk sekizde dört elli beş arası destek, dört kırk sekiz kırılırsa piyasa adına olumlu seyir devam eder. E, buradan yukarı yönlü sert tepkiler alırsa piyasada yine düzeltmeler neden olur. Ama cuma günkü veriler belirleyici olacak diyelim tahvil faizleriyle ilgili. Birinci videomuz e, bu üç ürünü e, inceledik arkadaşlar. E, çok hareketli bir hafta olacak. E, erken fiyatlamalara, ters fiyatlamalara dikkat etmek lazım. Veri öncesinde özellikle direnç bölgesinde piyasayı e, dolar endeksini düşürecek bir veri gelirse tahvil faizleri çok sert bir şekilde aşağıya doğru çekilir. E, destek destek bölgesinde piyasayı memnun etmeyecek bir veri gelirse ne olur? Yani ola ki burada bekledi ama piyasa memnun olmadı veriden, o zaman buradan tepki gelir. Yani birazcık arkadaşlar piyasanın ne yapmaya çalıştığını önceden okuma, okumaya çalışmak ya da bununla ilgili e, birazcık yorumlamaya çalışmak gerekebilir bu hafta. E, sıkıntılı bir hafta olacak, onu söyleyelim. İkinci videomuzda onsları değerlendireceğiz. Onslarda da epey hareketler oldu. İkinci videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.